Hepinize selamlar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama en son ne olduğunu bir hatırlatmak istiyorum. En son mağaranın içine girmiştik. Mağaranın içinde patlamadan kurtulamadık. Ve anladığım üzere şurada haritalar var. Bizi oyuna başladığımız ilk haritaya atmış. İlk adaya atmış. Burada yaptığımız, kaydettiğimiz, işlediğimiz her şey kayıtlı bir şekilde duruyor ama sadece duvarlarımız yıkılmış. Çok fazla zaman geçti ve tamir etmemiz gerektiğini yapmış. Hemen saldırı gelmeden bunu yükseltiyorum. Şunu tekrar gönderiyorum. Tüccar amcamız geri gelmiş. Şu an yani oyunun ilk aşamasına dönmüş gibi hissediyorum ama en azından eski düzende bazı şeyler var. Yani nasıl bıraktıysam o şekilde kalmış. Bunu devam ettireceğiz. Patlamadan bir dahakine nasıl kurtuluruz ona bakacağım. Sanırım bineğimi değiştirmem gerekiyor. Daha hızlı bir hayvan lazım. Daha yorulmayan. Çünkü aslında geyik hızlıydı. Hızlı koşuyordu ama yani yetişemedi. Yoruldu. Gücü yetmedi. Daha güçlü bir binek lazım bize o yüzden. Şu an baktığıma göre ilk köyde eksiğim işçi yok. Sağ tarafta bir köyümüz var. Sol tarafa bir bakayım. Unuttum çünkü bayağı geçti üzerinden. Buraya çiftlik kurmamıştık. Buraya çiftliğimizi de kuralım. Gemimiz burada. Biraz yavaşlıyorum çünkü canavar gelebilir. Hala hiçbir şey yok. İlk adada yapmadığımız eksikler vardı. Onları yapabiliriz aslında artık. Yavaştan ne olduğunu öğrenmek için. Bir de biliyorsunuz ikinci ve üçüncü adada bazı şeyleri kaybetmiştik. Köpeğimizi, fırıncı teyzemizi, onları alabilir miyiz acaba tekrar seyahat ederek? Onları da bir bakmak lazım. Onlara da bir bakacağım. Tabii acaba bu adayı şimdi saldırsak mı? Saldırabilir miyiz? Yükselir mi? Yükseltmelerimiz patlamadan dolayı iptal mi oldu? Onları da göreceğiz. Şu anda binek çok kötü oldu yani. Bu bineğimiz bayağı kötü yani.
Hele geyikten sonra bunu rahatça söyleyebilirim. Şu an bizim anladığım kadarıyla duvarları da yapamadık. İnşaat şey de yok, inşaatçı da yok. Hemen yapalım. Çünkü duvarlar yarım kaldı. Saldırı gelecek şimdi. Hiç savunacak askerimiz de yok. Acaba saldırı, güçlü bir saldırı gelir mi ilk günden? En azından gelirse biraz para verip kurtulmaya çalışalım. Tamam. Sağ tarafa gideceğim. Sol tarafta bir şey yoktu. İlk haritada bir binek yoktu diye hatırlıyorum ama. İşçi çok sıkıntı. Daha hiç köy çıkmadı ya. Sadece bir tane çıktı. Burada bir heykel var. Eğer elmas bulabilirsem açacağım. Çok uzakta ya. Ve bineğim çok yavaş. Bunları toplaması bayağı zor olacak. Biraz daha gidiyorum. Zaten burası mağaraya geldik. Şunu biraz yedireyim, hızlı koşsun. Portal açık. Bugün saldırı gelecek yani. Sanırım yani bu adadakine daha saldırmayacağım. Galiba geri gelebileceğiz adalar arasında. Oyunun sonu nasıl oluyor onu da tam bilmiyorum ama şu anda yani burası ilk geldiğimiz ada olduğuna göre öldüğümüz zaman bizi hep buraya atacağını düşünürsek burayı güçlü yapmamız mantıklı. Ki her öldüğümüzde gelebiliyorsak, yani patlamanın içinde kalırsak falan. Burayı güçlü yapmak yani bir şey kaybettirmez bize. Şimdi sağ tarafta bir de köy var. Çok yakında. Bunu yıkamam. Çünkü en yakını bu ve diğerleri çok uzakta. Ona göre yapmam lazım. Şimdi buraya saldırı gelecek dedim. Hemen şu tüccar abimizden parayı alalım.
Tamam. Okçuları yapalım. Çünkü lazım. Bir tane daha yapacağım bundan. İnşaatçıdan. Bakayım var mı boşta? Var. Şimdi sağ tarafta çok daha göremedim açıkçası yani daha köy. Sol tarafta sadece arazide iki tane okçu var, yani bu çok az. Şöyle bir gideyim. Hava biraz galiba anlayamadım havada tam bulutlu olduğu için. Ama bir gidiyorum bakıyorum. Şu an atta buff var. Hani hiç yakında köy olmaması bayağı kötü oldu. Hemen geliyor, kaç. Şimdi birinci adaya geri dönebildiğimize göre burada yapamadığımız, burada hiç elmas yoktu diye hatırlıyorum. Birinci ada bize hiç elmas vermemişti. İkinci adadaki aldığımız elmasları bu birinci adaya gelip tekrar kullanıp birlikleri güçlendirebiliriz diye düşünüyorum. O yüzden bence ikinci adaya gidebiliriz. Arkadaşlar bir de dediğim gibi fırıncı teyze vardı. O fırıncı teyze sanırım fırın yapıyoruz ve köylerden bize asker otomatik geliyormuş. Yani asker dediğim işçi. Onu biz sonra ne olmasını karar veriyoruz ya. İşte bunlar o fırından bir ekmek çıkıyormuş. O fırındaki ekmeği almak için bizim köye doğru koşuyormuş. Bizim böyle ta köye kadar gidip almamıza gerek kalmıyormuş. O yüzden o fırıncı teyzeyi kesinlikle almam söylendi. Onu alacağım bir dahaki sefere. Yani elmasım falan olursa arada kalırsam onu tercih edeceğim. O çok önemliymiş. Ya bizim de şu an çünkü en önemli ihtiyacımız fırıncı teyze. Çünkü asker yok. Yani asker var da işçilerin köyleri çok uzakta. O yüzden şimdi sefer hazırlıkları değil de yani hazırlık diyebiliriz. İkinci adaya doğru gidelim diyorum ben. Burada bir tane şey var. Buraya tarım yapabilirdim. Paramı fullleyebilirdim ama zaman kaybetmek istemiyorum. Bir an önce gidelim bence.
Hemen yapsınlar. Bu adada elmas var mı? Bu adada elmas yok. Burada bir tane su yolu var. Ama çok uzakta base'ime. Ve burası gayet güzel çayırlık alan ve çokça tavşan çıkıyor. Şimdi burada da varmış. Bakalım. Yine de çok uzakta. Ama fena değil. Elmasları aldıktan sonra buraya tekrar dönebiliriz bence. Köy çok yakında ya. Birazcık yani en azından uzakta olsaydı daha iyiydi benim için. Paralar güzel olur. Okçu yapalım. Şu an para iyi. Bakalım bitirmişler mi? En azından gövdesini yapmaya başlamışlardır. İskeletini bitirip. Aynen gövdeye başlamışlar. Haydi. Suya da indirelim. Yaratıklar geliyor. Şu an bir tane var ama sanırım bu gelenler onu öldürebilir diye düşünüyorum. Sonuçta buraya çağırdım, gelecekler.
Güzel. Bir tane daha geldi. Neyse. Sorun değil. Bir an önce yeni adamıza gidelim. Yeni dediğim yani ikinci adamız aslında. Yeni de değil. Kuleleri doldurduk. Gidiyoruz. Evet. Bu birinci adamız. Bu ikinci. Acaba 3'e gidebiliyor muyuz? Bunlar da 0 elmas diyor. Bunda 6 diyor. Buna mı gitsek acaba? Hem burayı patlattık. Bence buraya gidelim. Ben buraya gidiyorum. Vallahi gittim. Şimdi güzel bir binek lazım. Geyiği o yüzden istiyordum aslında ama. Aha kış var. Daha ilk adada kış vardı. Ne oluyor? Of. Burası bir çok karışık. Bir saniye. Hemen şuraya duvar. Askerler duruyor. Biz burada patlamadan sonraki hali sanırım burası. Nereye duvar çekmiştik ki? Sanki burası sınırlarımız içindeydi. Burası var çünkü. Hemen koşuyorum. Burada savunmamız var. Burada bir tane kırılmış duvarımız var. Bunu tekrardan inşa etsek mi? Şu anlık bir dursun. Şunları alalım. Tamam. Şu an kar olması şaşırttı beni açıkçası. Daha demin yazlıktı yani. Şimdi zaten su akıyor mu? Suyu da göremiyoruz ki.
Otlar çıkıyor aslında. Yağmur da yağıyor. Otlar yeşermiş. Bence oldu yani burası. Okçu yapalım. Tavşanlar cirit atıyor. Bu böyle olmaz. Şu an şu köylü kalabalığına bakar mısınız? İş bekleyen. Şu an almayacağım. Çok fazla var zaten. He, ben hatırladım. Sanki bu köy de içimizdeydi. Sınırlarımız içerisindeydi. Şimdi çiftçi de yapacağım. Sol tarafı yapmışız zaten. Yerler yeşillenmiş. Bugünkü saldırıyı atlattıktan sonra diğer sınırımızı bence artık yapalım. Şöyle bir bakalım. Kış gitti hemen buradan da. Şimdi sınırımız sanırım su akıyor. Gelmiş artık bahar. Burayı açmayacağım. Ama saldırı gittikten sonra hemen buraya vereceğim ki anca inşa ediyorlar. Yeni bir binek alacağım tabii ki. Burada elmaslar var. Çünkü haritada baktık. 6 tane elmas gözüküyor. Büyük ihtimal burada da bir tane binek vardır. Yeni bineğimizi alalım. Çünkü ne olursa olsun daha iyidir diye düşünüyorum. Bu at bayağı dayanıklı, yavaş. Parayı veriyorum çünkü gelen olmadı. Tam yetti. Bir param kaldı. Bu da geldikten sonra çiftçileri aktif edersek, bu duvarı yaptıktan sonra çiftçiler büyük ihtimal gelir. Bir çiftçi 4 paraydı bize, yani bayağı para lazım şu an. İşçimiz var aslında. Sadece para lazım. Bu işçileri çiftçi için saklayacağım. Sağ tarafta da genişti hatırladığım kadarıyla. Bunları almıştık. Burada da bir sınırımız vardı. Evet. Burada sınırımız var.
Aslında burada bir su var. Yani burayı mı yapsak? Burada kulübe var sahi. Şöyle bir geri gidelim. Burası biraz kafamı karıştırdı. Önce bir sol tarafta çiftçiliğimiz yarım. Aslında sol taraf yeterli sadece. Buraya da çiftlik yapmaya gerek yok. Burası şey olsun. Ormanlık yani. Sazlıklar olsun. Tavşanlara avlanan yer olsun burası da. Bakalım yapmışlar mı? Sanırım yapmışlar. Hemen çiftçileri yapalım ki üretime başlasınlar. Şuna bakın. Hepsi koşuyor resmen. Tamam. Hemen başladılar yani. Korkulukları dikmişler. Güzel. Aa, bizim bunlar da vardı. Aslında biz bu adada sağ taraftaki bombayı yıktık. Tekrar gelir yani, aktif olur mu? Sadece sol tarafı bırakmıştım. Rıhtım tarafını. Şu an para lazım ama yok. Bunlar niye burada? Sanırım burayı da geliştirmem lazım. Şu ağaç, yani işçiler yüzünden buradan tavşan çıkmıyor. Bunları arkama almam lazım ki şu açıklıktaki tavşanlar bayağı iyi aslında. Aynen. Ben burayı da geliştireceğim de. Bakayım kaç para. Hiç param yok. Şu ot ye. 2, 4, 6. 6 paraya burayı yapalım.
Para yok mu? Hep bizden mi alacağım? Siz niye buradasınız ya? Bunlar daha ilk mahsuller. Şu sınırımızı da yapalım. Yavaş yavaş geliyor çiftçiler aslında. Hepsi gitmiş, tamam. Sıkıntı yok. Köyümüzü bulduğumuz gibi almamız çok iyi oldu. Yani sıfırdan uğraşmış olmayacağız en azından. Şimdi öğlen oldu. Hemen şurayı yapalım. Yavaş yavaş bölümün sonuna da geliyoruz. Artık daha dikkatli, daha temkinli, daha bilgili oynayacağız en azından. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.